Bak bahçeye bahçeye.
Hani oğlum senin deden yalan mı konuşuyor?
Bahçeye daha buraya atıyor.
O anında dedektörde ha bak.
Lan ne dedektörü çık oradan ya.
Tü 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 tü.
Kafasına bir dedektör dayı. Al kafasına öttü mü?
Hadi ha bu'a inanmayasın. Ha bu dedektöre de mi inanmayasın?
Dayı ben sana...
Ya bırak onu şimdi.
Anla dedektörde ha.
He.
Tü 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 tü.
Dayı Allah'ın bir buçuk metre kazarım buraya.
He he. Dozer getir, para isimde parasını ver, kaz.
Ne kadar yüzde yirmi beş verelim sana.
Ben altın istemem.
Diyorum niye?
O haritayı hangi birinci sınıf çocuğu çizdi?
Bu.
Hay etme öyle, bunu sandıktan nenem çıkardı benim ya. Evet
Evet arkadaşlar,
Evet arkadaşlar.
arkadaşlar.
mükemmel bir videoyla daha karşınızdayız. Ee, bugün ne yapacağız? Hiç tanımadığımız birinin evinin önünü gidip kazmaya başlayacağız. Ee, güya define arıyoruz gibisinden bir şey olacak. Gibisinden değil, define arıyormuş gibi yapacağız.
Arkadaşlar
Nasıl tepkiler alacağız bunu biz de çok merak ediyoruz. İnşallah mermi yağmuruna tutulmayız.
suç aletlerimiz çok güzel arkadaşlar. O dedektörümüz arkadaşlar odundandı bildiğiniz.
Bir adet.
<laughs> Bugün e, nasıl bir tepki alacağımız hakkında hiç en ufak bir fikrimiz bile yoktu. İnşallah mermi atmaz diye bize, ne diyelim yani.
Ha bu kadar.
<laughs> Adamın evini kazacak sonuçta.
Buranın harbi buranın milleti bayağı asap ya. En ufak bir şeye parlayla direkt. Sıkıntı yaşamayalım inşallah.
Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüyorsunuz biz de çok uğraşıyoruz. Emek isteyen bir iş. Bize destek olmak için de videolarımızı paylaşırsanız seviniriz.
Çay geçmeyi bırakıp video çekiyoruz. Tamam ne yapalım size?
Vallahi ben çayluktan çıktım da geldim. <laughs>
Arkadaşlar kazacağım gerek olduk ama yemin ediyorum acayip korkuyorum şu an bir şey olacak diye elim ayağım titriyor. Vallahi bilmiyorum.
Oğlum sıkıntı çıkarmazsın ya.
Allah ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum vallahi.
Haydi bakalım ne oldu.
Ha bu adamı da işte tanımıyorum ha. Bakalım ne oluyor. Ben ne alayım? Ben buradan kazmayı alayım.
Ben sabah ne alayım?
Oğlum fazla kazmayla adam vallahi vurur bizi.
Şuraya ben alayım.
Dedektör ben. <laughs> Evet arkadaşlar dedektörü görüyorsunuz. Tıt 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 tıt. Aldığını buldum.
Tit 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 yapacaksın, tamam mı?
Oğlum kimse çıkmadı pencereye lan.
Evet, nereye kazalım?
Ne bileyim tarlanın önünü kazacak işte.
Aa. Adamlar Trabzonsporlu bir şeydir kazanıyordu. Trabzonspor adamın karşı gelmek istiyor.
Ya Türk bayrakları
Ha bu kumdan kazmaya başlayalım.
Niye sen ya? Abi ya diyorum betonun altına. Betonun altına.
Dur bakayım.
La dur oğlum, ne yapıyorsun ya?
Tı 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 tı.
La oğlum. Abi haritaya hiç bakmıyor musun sen?
Evet arkadaşlar haritaya bakıyoruz şu anda.
Bak şimdi bak.
Biraz bağırıyoruz ki adam duysun, dışarı çıktı.
Aha.
Arkadaşlar biraz bağırıyoruz ya, adam adam yanımıza geliyor.
Adam ya uyuysa, uyuysa vallahi öldürür bizi ya.
Haritaya bak, gülmekten öleceksiniz. Adamı gördüm az önce yemek yedi abi.
Adam ya.
La betonun altına attı oğlum, nereye gittiniz?
Arkadaşlar cidden
Orada dedektörü getirin de.
Anlat oğlum, kör müymüşsün? La buraya bir şey yok ya.
Yok.
Haydi oraya kazanalım.
Şuradan geldi. Haydi haydi.
Arkadaşlar adam gelmiyor. <laughs>
Adam gelmiyor, mecbur biz oraya gideceğiz. Haydi.
Oğlum evin yanına gitmeyelim, ayıptı la, vurur bizi vallahi.
oğlum yanına yakar İsmail'cim bir şey varsa.
Nereye gideceğiz?
Dur ya müsait değiliz
<laughs> Arkadaşlar fazla da evin yanına gitmek istemiyoruz. Yani bu aile mahremiyeti falan vardır.
Tamam siz ablaları alın o zaman, ben adamı.
Ha, Esed'den benim hadabülle yani. <laughs>
Haydi başka yere gidelim.
Arkadaşlar.
Ha bu da çok yakıştı bu ha.
Zafer siz ablaları alın, ben adamı toplayayım ha buraya.
Baş.
Alın ablaları. Ha buraya gelin.
Vallahi kaçarım diyeyim onu ya.
Vallahi kaçıp kaçmak yok oğlum, mal mısın? Gelin ha buraya. Ben bağıracağım işte oraya değil oraya değil falan filan gel.
Nereye gidiyor ama?
Billahi ya buraya dur ha.
Buraya değil oğlum. Burada bak burada. O zaman dedemin zamanında burada da bir hortum vardı zaten.
Hortum oradan kalma.
Ya ne yapıyorsun ya? Oraya mı dur?
Saz yapma. Abi ya aldın mı aldın yok ha buraya ya.
Ya ha buralara bir yeri olması lazım.
Bak bahçeye dur bahçeye.
Hani oğlum senin deden yalan mı konuşuyor?
Bahçeye dur, ha buraya dur.
O kadar o yana değildi. <laughs>
Vallahi geldi.
Gelin gelin. Ha buraya dur bakayım. Şimdi o zaman ha oradan geldik. Pusulaya bak.
Lan ne oluyor?
Dayı nasılsın, iyi misin?
İyi, hoş geldin.
Hoş gördük.
Hoş bulduk dayı.
Dayı.
Altın aramaya geldik.
Aldın aramaya geldik. Kağıdımızı bulduk geldik.
Dayı ha buraya, ha buraya altın vardı dayı.
Ya ya siz kedi misiniz?
Ne telisi dayı abla baksana.
Dayı aha nerede da?
Benim dedem buraya kaç kere geldi bulamadığını. Baksana buraya.
Altının üstüne buraya yol
Bak dayı.
Bak abi üç
kurdun.
Tam buraya gömdün.
tane dağ var. Oradan oraya dolandık geldik. Vurun oraya kazmayı.
Öyle bir şey yok oraya ya, ben orayı doldurdum ya.
Nasıl, kaç metre
Nasıl doldurdun
Nasıl doldur?
kazdın oraya?
dayı?
Dayı altını kapattın ha buraya. Nasıl doldurdun hani?
Orayı ben elli santim doldurdum, orayı bulamazsınız orayı.
Ciddiye aldın.
Ne elli santimi?
Dayı nasıl doldurdun öyle bize bu?
Bir buçuk metre aşağı dedi ya buraya.
O beton doldurdum onu.
Bir buçuk metre aşağı ise elli santim de dayı doldurdun iki metre aşağıda o zaman.
Ya yok.
Dayı kazı kıralım onu. Bakalım var mı?
Dayı kırışırık o ne dayı ya?
Karışını bir çuval altın var oraya.
Yüzde yirmi beş dayı.
Yok yok istemiyorum.
Yüzde otuz beş.
Ya ben burayı şey ettim.
Bizden sonra sen kazacaksın onu değil mi?
Al, al, al gel şeyi.
Anında dedektörde ha bak.
Lan ne dedektörü çık oradan ya.
Tü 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 tü.
Kafasına bir dedektör dayı.
Ya çık oradan.
Al kafasına öttü mü? Bu iş tamam.
Yanaştır Zafer, yanaş bakalım ötecek mi?
La vur oraya kazmayı.
Lan.
Vur.
Tam tam olarak buraya gösteriyor.
Kaz.
Yok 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 oraya kazman ya. Ben şimdi
Dayı etme para bak. Lazım bize
Dayı etme
Dayı ha bu.
ben oraya yol yaptım ya.
para ya.
Ben beton döktüm oraya. O betonu kırabilir misin?
Dayı ha bura beton değildi ya.
La
Dayı etme ki.
Bugün altın değilik
betondur beton.
Sözünü seveyim.
sağ bulacak zengin
Bak ha o
Ha buraya baksana.
olduk.
beton var ya öyle aktı oraya elli altmış santim beton var orada.
Dayı ha buraya bir kazmaya başlayalım bakalım var mı oraya kadar.
Yok yok orada öyle bir şey yok. elli, elli santim ben zaten aşağı indim.
Dayı ha buraya ne yazar?
Dayı kaç, kaç yaşındasın dayı?
Rus, Rusçan var mı?
Ya bırakın abi yani.
Dalga geçiyorlar sana niye bırak uşakları?
Ya ne dalgası değilse ya.
Kaç yaşındasın dayı?
Ha buraya baksana, ha buraya.
altmış üç.
altmış yaşında nereden haberin olacak buraya şey olup olmadı?
Nereden benim dedemin dedesi gömdüğünü buraya.
doksan beş yaşına vefat etti doksan beş sene önce.
Ha oraya giden lamba var altı yatak bunları. Burayı kazmayın.
Dayı biz, biz aldın diyoruz sen lamba diyorsun bize ya.
La katsana burayı, ne
Dayı
Yok yok yok.
bekliyorsun?
al al kürü.
Yok yok.
Aman dayı ya biz de.
La doğru değil, la doğru değil, oraya değil, la oraya değil.
<laughs> Oraya kazalım.
Dayı.
Teyze senin haberin var mı abi aldın olup olmadığını?
Olmamaz olur mu var?
Al bak al al al.
Ha, ha, buyurun, buyurun,
Ha, şahidimiz ha.
Al aldın al.
buyur. Bura buraya.
Ha buraya vur şuraya.
Bakayım.
La vurma bak uğraştırma
Vur buraya.
Buraya beton dökmedin ama şimdi dayı.
beni.
Bura beton değil, ora beton da değil.
Yok beton ama orada öyle bir şey yok.
elli santim kazacak onu dayı.
Dur şimdi.
Kesin çıkacak ha buradan.
Dur.
Kazma kazma ben.
Bir, iki, üç.
Ha bunu ver bakayım.
Ha buraya işaretle. Ha buraya tut. Ha buraya, ha buraya.
Ha o dedenin fotoğrafı değil mi?
Ha bu çocuk çocuklar mı çekiyorsun?
Kimin uşağısınız siz?
Bir, iki, üç. Bura buraya kazmayı.
Dayı biz bu köyden değiliz.
Kazmayı vur buraya ya.
Ya yok
Bırak şöyle.
Vur vur vur.
vurma.
Dayı
Vurma vurma.
Vur vur.
hatama buraya tut dayı ya.
Ulan oğlum bu, ben buraya elli santimden fazla dolgu yaptım.
Dayı o değil.
Ama dolgu ettin sen altınların üstüne dolgu ettin onu.
Aa bak tı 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 tı.
Ya siz başka iş bulun.
Ya kapattın altınları dayı ya.
La çuval ya dur ha buraya ya.
Demin orayaydı şimdi oraya geçti.
Teyze pagayrukta ne oluyor ne bileyim ya, pusulaya baksana dayı ya, ne biçim
La
Bak bak.
çizmiş onu.
ha bu ne da bu? <laughs> el, el çizimi bir.
Arap Arapça Arapça yazıları görüyor musun ya? Arapça yazıları görüyor musun buraya?
Bunu eskiden zaten elle çizdilerdi ama.
Dayı bilgisayarla mı
Ya
Bir eskiden bilgisayar mı
çizecek ne diyor?
beni şimdi yani kalyana götürün sevin yani altın çıktı evin altın.
vardı?
Dayı aldın çıkarsa gece kazar kabure para mara vermez sana bak.
Ya çıkarsa helal olsun.
Makine getirelim dayı. Bütün masrafları biz karşılayacağız.
Çıkarsa helal edeyim misin onu? Çıkarsa helal edeyim misin onu?
Bir ya buranın betonu döktüreceğiz makine getirin tamam.
Tamam çıkarsa döktürcük dayı.
Tamam.
La buraya ne arar altın burası gereksiz.
La dayı ana şey diyorum sana, bunu yarısını da kaybetmişim
Dayı buraya.
Ya siz kim ucacık yersiniz?
Alkanlı'da. Biz, biz buradan değiliz daha
Biz buradan değiliz.
Yok yok ha bunu tanıyorum tanıyorum.
nereden geliyoruz? Maçkadan geliyoruz biz.
Yok dayı maskadan aldın aramaya geldik buraya ya.
Bir
Bırak şimdi.
Bizi tanımazsın.
sepet bulmuşuz, hey gidi araba aldık araya.
Abi biz üniversite üniversiteden dolayı şimdi üniversiteye tabi gösteri yapmak için bunları biz çekiyoruz.
Yani
Ama
Ne?
tanıtım olarak yapabilir.
tanıtım olarak ama şimdi burada
Ha bunu vermiş ateşe köye bir şey yaptı diye yalandan eskitme yaptı diye bak.
abi biz bunu nasıl yapalım abi? Var yüz senelik abi ya biz bunu nasıl yakalım?
Dayı kurban olayım dedemin sandığından buldum.
Dayı hadi o ay hadi o ay inanmayız.
Çocuklar, havlaya giden lamba var. Bir lira o liraya birini daha o adamı.
Dayı biz aldın diyoruz sen lan. Hadi ha bu ay inanmayısın. Ha bu dedektöre de mi inanmayısın?
Dayı ben sana...
Ya bırak onu şimdi.
Aa la dedektörde aa. Tı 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 tı
Dayı Allah'ını
He
tı tı.
seversen.
he. Sonra değneğe
Ben sana...
Ha
inanacağım.
Ha bunu
lambalar,
Dayı bir şey
dedektörü
ha
diyeceğim sana.
ya.
lambaları takın.
Bir şey diyeceğim.
yirmi lira vereyim size ya.
Bir şey diyeceğim.
Ben
<laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim sana dayı.
Dayı ne diyorsun sen, ne diyorsun ya?
Ha buradan aldığını biz bulalım. elli tane direkt dikiyorum sana.
Ya az önce orayaydı buraya.
Bırak lambayı. Bakayım madem. Şimdi değişme oluyor.
Oğlum adam
Ya
Ha buradan
bakalım.
senin
altını bulalım. Bak ha burası şu an beton
Yanlış yere kazmayalım.
senin o haritan var ya çok acayip bir harita.
değil değil mi? Bak
Birinci
Ver ver ver
Dayı
sınıf.
ver.
dayı şimdi bir dakika dur.
ormandan geldik.
Bak adam akıllı kazalım burayı.
Havlu.
Dayı şimdi bir dakika.
on altıncı yüzyıldan
Burası
Oh, yok yok orası
bahsediyoruz.
beton değil değil mi?
taş çizmiş onda buraya iki kamyon
Burası beton değil değil
Oğlum ben
buraya şey
mi?
O zaman
burayı
burada başka
Kado'yu çağıralım ya.
ben
Taş
toprak.
kadı, tamam kadıyı çağır.
tutar değil. Kado'yu çağır. Kado'yu çağır. Ara Kado'yu.
Dayı ne sanıyorsun?
Ha taşı da soksun.
Benim bir tane villam var. İki tane arabası var. Ha bir tane arabası.
Dayı benim param hep çaldı benim hiçbir şeyim yok.
İnanmayasın ya.
Hayır sizi buraya kim gönderdi Allah aşkına ya?
Kimse
Bak.
Biz ha abu abi o kadar araştırma yaptık üniversitelere biz Ankara'lara Mankara'lara bu haritanın peşineydik biz.
göndermedi.
Şimdi daha av zengindi bak onun şeyiyle deyin ya buraya.
Dayı onun zenginliğini biz ne yapalım?
Ha buraya altın var pulun.
Biz ha burayı kazacağız. Ha, ha burayı kazacağız.
He az önce
La az önce
Altını
oraya gönder.
burayaydı şaşırma la burayaydı az önce.
bulacağız. Tamam da kaza kaza oraya gelecek.
Ha buraya, ha buraya. Bir buçuk metre kazayım ha buraya.
He he. Dozer getir bana isimde parasını ver kaz.
Ne kadar yüzde yirmi beş verelim sana.
Ben altın istemem.
Diyorum niye altın istem?
Ben zengin olamadım şimdiye kadar. Şimdi ne zaman?
Dayı ha buraya bir villa dikeceksin.
Her köşe
Torunlarına kalır da miras.
Ha arabanı yenileyeceksin.
Nerede abi nerede?
Daha ne arıyorsun ya?
bir tane leş iki yüzüm var abi.
Abi doksan sekiz Mitsubishi L iki yüz işini görmez ya.
<laughs> Kazayım ha buraya.
Yok yeğenim ben.
İstiyorsan sen gece gece kazalım, istiyorsan sen uyurken.
Dayı kazalım da etme ya.
Gece gelip kazarsınız onu ya.
Gece kazalım onu siz uyurken biz kaçarız o anda.
<laughs>
Dayı etme, vuralım arabaya.
Ama o zaman para mar altın maltın vermezdik size ha.
Neyse
Şimdi
Teyze gel
hadi.
diyoruz altını bulursak şimdi.
senle, teyzeler anlaşalım. Dayı, dayı izin vermiyor, teyzeler anlaşalım.
Geleceği söyleyeyim.
Teyzeden anlaşalım.
Bana bak.
Teyze kazalım orayı, etmeyin öyle bak.
Oo, yok yok biz bak iki metre bir yazmış burada.
Ulan az önce oraya kazaydın. Nasıl oldu harita bir
Harita yanlış
Haritaya bak, yanlış
Haritayı ters tutayım bu
baktı ya, yanlış.
baktı ya.
O haritayı hangi birinci sınıf çocuğu çizdi?
sabah ya.
<laughs>
Birinci sınıf çocuğu yarışta benziyor.
İnanmayın bize ya.
Ulan inan ki var ya birinci sınıfa bile daha iyi resim yapar.
Teyze bak burada dere vardı ya, o zaman sular çok idi. Kayık yoluydu oradan
He.
Biz yetmiş,
yukarı bak.
Ee, kayık yeriydi.
yüz sene öncesinden
Ha.
Ee.
bahsediyoruz teyze, yüz sene öncesinden.
Ulan yeğenim ben elli sene öncesine hatırlarım. Hangi kayıp yoluydu?
Tamam biz yüz sene öncesinden bahsediyoruz.
E tamam ondan elli sene önce de kayık yoluydu buraya.
Oo.
Sen bir şey desen bak şu köyün altından dere geçiyor.
Tamam.
Onu desen tercih yani bu şaka değil.
Tamam oradan zaten dere geçiyordu, onu gösteriyor ya buraya. Bak buraya bak, arkadan geçiyor ha.
Hani nereye gösteriyorsun ha? Ha buraya kayık resmi de yaptı Allah'ını seversen ya.
Ya abi ha bunu, ha, bu, ha bunu eskiden yapmışlar. Ha bunu biz nasıl yapalım abi?
Yok onu ne güzel de yaktınız yani bak eskidir falan filan kenarlarını.
Bu.
Dayı etme öyle, bunu sandıktan nenem çıkardı benim ya. yüz senelik şeyi bize.
Ya Allah aşkına ya ulan.
Geçen gün dayı
Oğlum hapılar lazım olacaktı bize, orayı
Hakikaten.
üç beş ömrü kaldı tamam mı?
kazacağız, atma lan.
Öyle bir iki haftaya geldim. Dedi ki bu bizim dedemizden kalan bir şeydir. Miras. Benden nasıl size kalır diye bize bunu verdi.
He.
Aynen.
Ama hiç saçma bir miras yani.
Amca aldın bizi dalgaya buraya, iki kilo altın alacaktık ha buradan ya.
Hiç sorma ya.
İşini iş. Ya ulan ne komik.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Dayı haritaya inanmadı, kendi kaybetti.
Ben kazacağım onu.
<laughs> Ama şimdi
Amca.
Yeri orandır.
biz bir dakika biz bu şey direkt yerini gösterdik ha bu ya gece kazarsa hani.
La çocuklar hakikaten o lambamı takın da.
<laughs> Dayı ya.
La iken çık çıkar iki dakikada takamayın bunu.
Hallederiz. Ee, hakkınızı helal edin, kusura bakmayın. Ee, yok sağ olasın, Allah razı olsun.
Helal olsun, bir şey ikram edeyim size. Fanta, kola.
Dayı biz YouTube'da video çekiyoruz.
Allah razı olsun.
Ha böyle keçerken abu evi gördük.
Yol
Dedik
İyi yaptın.
üzerine, yol üzerine.
güler yüzlü dayımıza bir video çekelim dedik teyzemize.
İyi yaptın. Hoş geldiniz, safa geldiniz ya.
Elektrik var mı direkte?
Direkt elektrik olmaz.
İyi olmayacak ha.
Yok yok.
Yok yok, çıktı ya çocuk.
Lambaya.
Çıksın ha şimdi verir orada.
Ha şimdi gelecek zaten sokak lambaları yan.
Aa bak yanay ha.
Tam bir define dedik.
Ama yanma işte bak.
Uyanmay hayır.
Görüyorsunuz işte.
Ya ama elektrik var onda sonuçta.
O lamba onun değil.
Ama elektrik var onda.
Arkadaşlar selam verdi.
Elektrik şey, sokak lambaları yandı herhalde.
Boşu çıktı deyiminin tam olarak karşılığı. Görüyorsunuz.
Bak sokak lambaları yandı. Korkuyorsan ver onu bana yani. O korkmaz dayı, o sigara ya.
Ona domuz da ölmesin.
Allah çarpıldı mı orada palıklama çaylığa çakıl. Yok yok, o çarpılma diye bir şey yok. Lambayı çevirecek zaten.
Altına aramaya geldik, abine yamulu geçiyor.
Teşekkürler, darılmak yok.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, amcaya daha fazla rahatsız etmek istemedik. Ee, o yüzden.
Hava da kararmaya başladı zaten.
Aynen, hava kararmaya başladı. Ee, sizin açınızdan görsel olarak size aktaramazdık yani her şeyi. O yüzden kapatmak zorunda kalıyoruz. Ee, bu haftaki videomuz da bu kadardı. Beğenmeyi, like atmayı, yani beğenmek, like atmak aynı şey.
Yalnız ben dedim tabancadan kovalayacak bizi ama hiç öyle bir şey olmadı.
Vallahi herhalde köyün en iyi adamına denk geldik.
Aynen, ben gerçekten giderken bayağı yani korkuyordum.
Öyle bir şansımız oldu.
Acayip korkuyordum bir şey yapar diye. Geldiğinde hiç öyle değildi yani. Gerçekten milletimize saygımız sonsuz bu konuda.
Ya edebiyat yapma ya. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir zaten manyak bir video harbiden.
Müthiş bir video oldu.
Hadi Allah'a emanet.
Sal yapma.